Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Afyon Sandıklı'danım. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılından beri Almanya'da ikamet ediyorum, Berlin'de. Son iki bin dokuzdan beri de Münchebek'te karavan işleri yapıyorum. Karavan işlerinden şimdiye kadar çok memnun oldum. Burada hala vatandaşa hizmet veriyorum. Burada ayrıca parça satma bölümümüz var. Tamirhane bölümümüz var. Karavanların her türlü iç ve dış bakımlarını yapıyoruz. Teknik muayenelerini sağlıyoruz. Gaz bölümlerini sağlıyoruz. Gaz kontrollerini sağlıyoruz. Müşterilerimiz şu ana kadar bizden çok memnunlar. Herhangi bir şikayetimiz olmadı. Yani bu meslek çok güzel bir meslek. İnsana çalıştıkça zevk veren, insanın iştahını açan bir meslek. Dürüst çalıştıktan sonra her mesleğin öyle olduğunu inanıyorum. Ve şimdiye kadar her, yani şirketimizin sattığı mallardan bir sorun veya bir şikayet çıkmadı. Vatandaş memnun, biz memnunuz. Yani yıllardır bu işi yapıyoruz ve gençlere de bu işi yapmalarını, sürdürmelerini tercih ediyorum yani. Araç klasmanlarımız genelde çekme karavan üzerine daha ağırlığımız var. Wohnwagen diye hitap ettiğimiz ve bir de motorlu karavan diye hitap ettiğimiz e, Wohnmobil'lerde çok güzel klasmanlarımız var. Onlar da güzel hizmet veriyoruz. Onlara talepler çok. Araba işine pek bakmıyoruz. Biz genelde motorlu ve motorsuz araçlarda tercih ediyoruz. dört kişilik bir ekibiz burada. Bir elemanımız var. Hanımım, eşim yardımcı oluyor bu konuda. Karavanların iç ve temizliklerinde, perde bakımlarında, dekorasyonlarında bütün hanımımın hizmetleridir. Kızım bu arada gelir bir türlü büro sekret işlerine yardımcı da bulunur. Yani bir de çok değerli bir elemanımız var. Kendisinden de Allah razı olsun. Her türlü hizmetlerimizde bulunmaktadır. Herhangi bir hizmet buyurduğumuzdan kesinlikle hayır yapamayız hizmeti yok, sözü yoktur. Her türlü şekilde yanımızda. O bizden memnun, biz de ondan memnunuz. Bize her taraftan ulaşabilirler. Mobile D'de sayfalarımız var. eBay Kleinanzeigen'de sayfalarımız var. Google'da sayfalarımız var. AutoScout'ta sayfalarımız var. TruckScout'ta sayfalarımız var. Her türlü web sitemizden bize ulaşabilirler. Her tarafta telefonlarımız mevcuttur. Google'a dahi ismimizi verseler, firmanın Troja Caravan Fahrzeughandel diye verildiği takdirde bize her türlü ulaşabilirler. Buraya kadar geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık verdiğiniz hizmetlerden dolayı. Son sözümüz her şeyin dürüstlükle çalışması, güzellikle çalışması. İnsanlara hizmet etmek nasıl şekilde zevk veriyorsa o şekilde dürüst kalmayı tercih ederiz. Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz. Görüşmek üzere. Herkese selamlar.